Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kanal analizi üzerinden, yani YouTube Studio üzerinden aslında konuşmamı yapacağım. Ama burada teferruatları göstermeyeceğim çünkü eğitim setimde bu YouTube Studio'nun da nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Göstermemdeki amaç kısa sürede nasıl yükseldiğimizi YouTube'da, yani 1000 abone 4000 saati kısa sürede nasıl yakaladığımızı hepsini burada görmüş olacaksınız. Bunu yapmamın sebebi birkaç tane kanalım var. Sadece kendime öz kanalım yok. Deneme yanılma yapmadım. Sadece bilinçli bir şekilde hareket ettim. YouTube'da nasıl ön sıralara çıkıldığını artık ufak ufak çözmüş bulunmaktayım. Çünkü yaklaşık 3 kanalımda da para kazanma açıldığı için sizlere bu eğitim setini de hazırlamam gerektiğini düşündüm. Neden? Pasif gelir elde edin diye. Yani pasif gelirden de daha yükseğe de çıkabilirsiniz. Bildiğimiz aylık gelirler de bu şekilde de elde edebilirsiniz. Ben şu anda mesela tahmini gelir 237 euro kadar bir tahmini gelir elde etmişim. Bu euro cinsi olduğuna bakmayın çünkü bu Almanya oyun kanalım. Sizlere bu kanaldan da YouTube eğitim setinden bahsedeceğim. Sosyal mecraları hiçbir zaman küçümsemeyeceğiz ve sosyal mecralardan da nasıl para kazandığını öncelikle YouTube'dan bunları sizlere kursumda anlatacağım. Yani bu kursta A'dan Z'ye YouTube'dan para kazanma sırlarını öğreneceksiniz. Hiçbir şey böyle YouTube'da anlatıldığı gibi değil. Bunları da yani clickbait'ler var. Nasıl bahsedeyim? Aramalarda SEO optimizasyonu var, öne çıkmalar var vesaire. Bunların hepsini ince detayına kadar sizlere değineceğim. Yaklaşık 10 saatlik, 13 saatlik bir video ve bunları da yaparsınız ve istikrarlı da olursanız 3 ayda dişinizle sıkıp para kazanmayı da nasıl açıldığını siz bile anlayamayacaksınız. Bu bulurlayacağım ben bu kanal analizini. Bunu kursumda sizlere açık vaziyette, çünkü YouTube Studio üzerinden anlatacağım. Bazı durumlarda YouTube Studio'yu nasıl kullanacağımızdan anlatacağım. Mesela kaç saat dilimlerinde aslında o videolara girdiğimizin hepsinin analizi buralarda var. Bunlardan bahsedeceğim hep sizlere. O yüzden bu kursu muhakkak ki katılın diye sizlere ikazda bulunayım şimdiden. Yayınımı ben kısa tutacağım. Çünkü hafta sonuna yetiştirmeyi düşünüyorum. Takriben 10 saatlik bir kurs olacak. Belki de düşük, biraz daha düşük olabilir. Shorts kanallarına değinmeyeceğim. Çünkü Shorts kanalları apayrı bir durum. Para kazanılması zaten çok düşük. Ben YouTube genel videolarından işte eğitimdir, spordur, oyundur kanallarının ne kadar para kazandığını veya hangisinin daha düşük kazandığını bunları da sizlere değineceğim. Ve yüzünüzü göstermeden, işte sadece sesinizle veya sesinizi duyurmadan, yüzünüzü göstermeden yapay zekayla Tam tersi, yüzünüzü göstererek, sesinizi duyurarak nasıl videolar çekildiğini, bunların hepsini sizlere tek tek bu eğitim setinde değineceğim ve müthiş bir eğitim olacak. İnşallah hepimiz sosyal mecralarda daha da güzel paralar kazanabiliriz. Yayınım bu kadardı. Dediğim gibi bulurlayacağım. Kursumda bunların hepsini açık açık sizlere göstereceğim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.